İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Recep Allahu Teala'nın ayıdır. Şaban benim ayımdır. Ramazan ise ümmetimin ayıdır. Receb-i Şerif'in haram ay oluşu. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Allah katında Levh-i Mahfuz namındaki Allah'ın kitabında gökleri ve yeri yarattığı günden beri ayların sayısı gerçekten on ikidir ki bunlardan dördü haram aylardır buyurmaktadır. Tevbe suresi otuz altıncı ayeti. Ebu Bekre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Şüphesiz ki zaman dönüp dolaşıp Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günündeki halini almıştır. Sene on iki aydır. Bunlardan dördü haramlardır ki üçü peş peşe olup onlar Zülkade, Zülhicce ve Muharrem'dir. Tek olan ise Cemadilahir ile Şaban arasındaki Mudar'ın torunları olan Kureyş'in kabilesinin tazim ve hürmet ettiği Recep'idir. Bu hadis-i şerifte Kureyş kabilesinin cahiliyet devrinde yapmış olduğu Nesi hadisesine işaret edilmektedir. Şöyle ki onlar savaşın haram olduğu aylarda maddi yönden sıkışıp yağma ve baskınlara muhtaç kaldıkları zaman o ayların yasaklığını başka aylara atarlardı. Böylece peş peşe olan üç ayı bölmek suretiyle ihtiyaçlarını görürlerdi. Bu yüzden de iki sene hac aynı aya denk gelirdi ve hac mevsimi aylar arasında dönerdi. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh'ın hicretin dokuzuncu senesinde yaptırdığı hac Zülkade ayına rastlamıştı. Bir sene sonrasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu veda haccı ise Allahu Teala'nın gökleri ve yeri yarattığı günden beri hac için tayin ettiği Zülhicce ayına denk geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada okuduğu hutbesindeki bu beyanıyla artık ayların ibadetler için tayin edilen meşru şekline döndüğünü açıklamış oldu. Hadis-i şerifte Kureyş'in Recep'i buyurulması, cahiliyet devrinde Kureyş kabilesinin Recep ayına gösterdiği saygıdan bahsetmektedir. Bu yüzden onlar haram aylarda ve özellikle Recep ayında savaş yapmazlardı. İslam'dan sonra da bu saygı artarak devam etmiştir. Nitekim Ebu Derda radıyallahu anh Recep, cahiliyet ehlinin değer verdiği bir aydı. İslam ise onun ancak fazilet ve hürmetini arttırdı sözüyle bu hususu bizlere açıklamıştır. Bu aylara haram denmesinin sebebi kendilerinde savaş yasaklandığı içindir. İslam'ın bidayetinde müşriklerin savaş başlatması hali hariç bu haramlık devam etmekteyken daha sonra neshedildi, yani kaldırıldı. Ata radıyallahu anh gibi seleften bazısı bu yasaklığın baki olduğunu söylemişlerse de cumhur-u fukaha bunun kaldırıldığı görüşündedir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicretin sekizinci senesinin Şevval ve Zülkade aylarında Taif'i kuşatması ve Huneyn'de Hevazin kabilesiyle savaşması bu görüşü takviye etmektedir. Ayrıca sahabe-i kiramın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra sürekli cihat ve fetihlerle meşgul olup haram aylar geldiğinde herhangi birinin harpten el çektiğine dair bir nakille karşılaşmamamız, onların bu hükmün kaldırıldığı görüşünde birleştiklerine delalet etmektedir. Dolayısıyla haram aylarda savaşın hürmeti, yasaklığı kalkmıştır. Ancak günah ve sevaplara verilen mükafat ve karşılıkların katlanması hususunda bu haramlık, yani dokunulmazlık geçerliliğini sürdürmektedir. Kurtubi rahmetullahi aleyhin beyanına göre Allahu Teala bir şeye bir yönden değer verirse onun bir tane hürmeti olur. İki veya daha fazla yönden tazim ettiği şeyinse hürmet ve büyüklüğü birkaç yönden artar. Bu nedenle o şeyle alakalı olarak yapılan iyi bir amelin sevabı katlanacağı gibi kötü amelin azabı da kat kat olur. Nitekim Recep ayı gibi haram bir ayda, Mekke-i Mükerreme gibi haram bir beldede Allahu Teala'ya itaat edenin sevabı Rebiül Evvel ayı gibi helal bir ayda, haram bir şehirde ibadet edeninkiyle denk olmayacağı gibi, helal ayda haram bir kariyede itaat edenin mükafatı da helal ayda, yani İstanbul gibi bir yerde helal bir beldede ibadet edenle eşit olmaz. Hatta bu konular şahıslara göre bile değişebilir. Nitekim ey peygamber hanımları, sizden çirkin bir iş yapana azap iki kat katlanır ayeti kerimesi bunun açık bir delilidir.
Ahmet İbni Hicazi Kuddise Sirruhu'nun beyanına göre cahiliyet ehli bile Recep ayında kılıçlarını kınına sokup savaşı bırakırken Müslümanlar nasıl olur da o ayda gıybet, dedikodu ve iftira yaparak insanların ırz ve haysiyetlerini rencide etmekten dillerini korumazlar. Halbuki bazı yerde dil süngüden daha zararlıdır. Nitekim Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir insana ok atmak, laf atmaktan daha hafiftir. Zira bazen süngü şaşar da dil şaşmaz.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.